Bugün Türkiye'nin aydınlık yüzü olan araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu'nun anmak için bir araya geldik. Ülkemizin aydınları katledildi. Uğur Mumcu katledildi ve aradan tam otuz bir yıl geçti. Biliyorsunuz araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ankara'da evinin önünde arabasına yerleştirilen uzaktan kumandalı bombanın patlatılmasıyla katledilmişti. Dönemin iktidarı bu cinayeti ve failleri yakalatmak için devletin namus borcu olarak söylemişlerdi aydınlatma hususunda, ancak aradan otuz bir yıl geçti, hala bu borç ödenmedi. Hala faili bir meçhul olarak kalmaktadır. Bu cinayetin ortaya çıkartılmaması, faili meçhul olarak kalması beraberinde başka cinayetleri de getirdi. Başka katledilişleri de gördük. Hrant Dink gibi, Metin Göktepe gibi, Gaffar Okan gibi, aynı gün bugün vefat eden İsmail Cem gibi. Uğur Mumcu'nun bu ülkenin aydınlık yüzüdür. Korkusuzca gazetecilik faaliyetlerine devam etmiş, türlü tehditlere ve baskılara rağmen doğru bildiği yoldan hiç şaşmamış ve vatandaşların doğruları öğrenme hakkını hep savunmuştur. Uğur Mumcu bu ülkenin sakıncalı piyadesidir. Yaşadığı dönemde yaptığı araştırmalar neticesinde ülkeyi karanlığa ve yobazlığa sürükleyecek süreci o günden görmüş ve bizleri uyarmıştır. Bizler bu uyarıların ne anlama geldiğini farkındayız. Bugünümüzde de bunları yaşıyoruz zaten. Uğur Mumcu'nun yapmış olduğu bu uyarılar ise bir kısım derin yapıları rahatsız etmiş. Neticesinde de bombalı bir saldırı neticesinde bu ülkenin aydınlık yüzünü katletmişlerdir. Unutmayalım ki cesur bir kez, korkak bin kez ölür.
Arabalar şırıl şırıl ışıklarıyla caddelerden geçerken bizler bir mumun ışığında bitirdik kitaplarımızı. Kendimiz gibi yaşayan binlerce yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşayarak katıldık o büyük kavgaya. Ecelsiz öldürüldük, dövüldük, vurulduk, asıldık.
Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Yoksulluğun bükemediği bileklerimize çelik kelepçeler takıldı. İşkence hücrelerinde sabahladık kaç kez. İsteseydik diplomalarımızı mor binlikler getiren birer senet gibi kullanırdık. Mimardık, mühendistik, doktorduk, avukattık. Yazlık kışlık katlarımız, arabamız olurdu.
Hepiniz hoş geldiniz. Ülkemiz yıllardır acılar yaşayan, annelerin ağladığı, ölümün kol gezdiği bir coğrafyada maalesef. Doğruları söylemek, adaleti savunmak, hukukun üstünlüğüne güvenmek en zor şey bu topraklarda. Yüzyıllarca doğruların peşinden giden insanların taşlandığı bu coğrafyada. doksan üç, doksan üç yılı yirmi dört Ocak. Soğuk bir Ankara sabahının hainler pususundan aydınlık bir yüzü, güçlü bir kalemi aldılar bu ülkeden. Karanlık cemaatlere, şeriat isteyen örümcek kafalılara, hukuku yok sayan din şarlatanlarına karşı geldiği için Uğur Mumcu ve onun gibi daha onlarcası katledildi. Gaffar Okan, İsmail Cem, Ahmet Taner Kışlalı, Uğur Mumcu ve nicesi. Bugün maalesef salonlara, bulvarlara, cadde ve sokaklara adlarını vermek dışında ne yapıldı diye bir kez daha sormak zorundayız. Onlarsa elimize bir not bırakarak bu davayı bize hiç unutturmadılar. Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Teşekkür ederim.